Siz bizi anlayamazsınız. Biz toprağın doğurduğu, sokakların emzirdiği çocuklarız. İyilerin yüz çevirdiği, kötülerin gezdirdiği çocuklarız. Kimse iş kurmadı bize, kimse ev döşemedi. Gelen ağzımıza sıçtı da, yaralı parmağımıza işemedi. Sizden uzağız biz, Allah'a yakınız. Uslu durmayız biz, suça yatkınız. İflah olmayız, ıslah olmayız, yola gelmeyiz. Bin ah alırız da bir rahat vermeyiz. Giyimimiz farklıdır, tıraşımız farklı, dilimiz farklıdır, anlayışımız farklı. Bizi Uzak Doğu felsefeleriyle rahatlatamazsınız. Bizi şaman öğretileriyle de tanımlayamazsınız. Bizi anlar gibi olsanız da siz bizi anlayamazsınız. Siz bizi hiç anlamazsınız.